Kötüler kim?
Biz.
Kim kim?
Biziz.
Duyamadım.
Biziz.
Ha ha ha, dünyadaki en kötüler, en cahiller, en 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 çorbası, en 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 çorbası, en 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 çorba.
Ne çorbası diyorsun sen?
Ne diyor lan bu?
Kafayı mı yedin oğlum?
Harbi lan, ilk saattir çorba diyor. Şarkıyı ben çok seviyorum. Çiki bom çiki bom. Şarkı diyor, ne çorbası? Şarkı şarkı. Şapşallar. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyormuşum?
Patronun emrine uy.
Bir şey söyleyeceğim bana.
Ses yok bundan. Allah Allah, neyse ben söyleyeyim. Ha? Yine çıldırma. Evet. Rar rar diyorsun.
Ben timsahım, öyle yapasım geldi.
Bu adam ömü demiyor ama. Evet yani. Ayıp.
Tamam.
Neyse. Özel maden işçilerimizle görüşelim, gel. Hu ha hu ha ha. Hu ha hu ha. Maden blok kıralım. Ya biraz da bize yer ayır lütfen.
Ne yapayım, çekicim var diye kırasım geldi.
Ya dana kadar adamsın ya.
Dana kadar mı? Ben filim. Fil kadar diyeceksin.
Dana senden daha büyük. He, daha büyük. Sen boğasın.
Ya hayır.
Boğalar danadan daha büyük değil mi? Orada bir zihin mantık hatası olabiliyor. Değil mi?
Evet.
Sen ne diyorsun? O çekicini de kırttırtma bana. Çalışın köleler. Çalışın. Muhahaha ha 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 ha. Boğazıma bir şey takıldı, özür dilerim. Havalı görüşüm. <coughs> Tamam, ha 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 ha. Zihu ha ha. Ne zihusu ne hası. Çalışın, siz buna bakmayın. Lay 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 lay. Lü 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 lü.
Di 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 dama.
Di da.
Ku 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 da mi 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 ma mi
Madene geldik, madene geldik. İşte burası maden. Kazmalar elimizde koşalım.
Evet. Birinci filmde Kaptan Ediz'i yendiğimizi hala hatırlıyorum. Siz?
Evet.
Çok gıcık adam değil miydi ya?
Evet, bizi çok zorladı.
Evet.
Tekneye kadar geldi, en sonunda da balina onu hubidik diye fırlattı.
Ben fırlatmış olmayayım. Neyse hadi.
Üçümüz beraber de fırlatmış olabiliriz.
Balina o sırada sudaydı.
Onu hatırlamıyorum.
Gelin. Ha ha ha. O bir sesler geliyor. Gelin bakalım. Hadi gelin şuraya saklanıp izleyelim. Ah, burada hiç kimse bizi bulamaz. Değil mi çocuklar?
Evet.
Bulamaz, bulamaz. Ya neden benim kafama vuruyorsun ya? Anlamıyorum ki.
Kafana vurmadım ki.
Sonuçta ben bir buğayım.
Kafana vurmadım ki.
Ya ne diyorsunuz ya? Buğayım. Sadece bir şey olmadığını söyleyen hani yani benim ya. Bu film diyor, bu buğayım diyor. Allah Allah ya.
Gel.
Fil neden burada?
Gel.
Çünkü orada ot yiyor. Evet, kendi kendime cevabımı alabiliyorum.
Gel. Gel. Gel.
Ha, bu kuş nereden geldi? Kuş, sana yem vereyim.
Hadi al şu yemeği.
Alsana. Evet.
Yam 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 yam.
Balina, sen bana az önce filin nerede olduğunu, neden burada olduğunu söyledin ya. Evet. Ben senin neden burada olduğunu söyleyeyim. Senin şu anda burnunda takılı su borusu var. Biliyorum. Şu anda kuş burada.
Gagagak efendim.
He?
Biri.
Az önce birisi kuş buna birilerinin geldiğini söylüyormuş dedi.
Gagagak.
Kim dedi?
Gagagak.
Ben. Ne oldu?
Gagagak.
Ha, birileri mi geldi? Nerede?
Gagak. Gagak.
Gagak mı geldi? Gerçekten mi? Şaka yapıyor olmalısın.
Gagak patronu. Madenimize birileri girmiş ve bizi izliyorlar.
Benim madenimde mi? Aa, bu beni çok kızdırdı. Ha, siz de kimsiniz?
Aa, olamaz. Kaçın.
Yok yok, size kendimi tanıştırayım. Ben kötü biri değilim. Nasıl? Benim adım Ali Madenciyim. Maden işleri yaparım. Madencimiz Ali Bey. Çok çok madenci birisidir. Ben madenciyim. Hiç kötülük yapmam.
Ve sakal bırakmayı da çok sever. Evet, sakal bırakmayı da çok severim. Benim adım Kaptan Ali, gezerim dört yanda. Bazen arkanda hı, bazen önünde hı. Her yerinde ben. Kömürleri kim kırıyor sanıyorsun? Belki de o yapıyor sanıyorsun. Ama bir gerçek var. Kim yapıyor? Madenci Ali Efendi. Sakallar bana güç sağladı. Değil mi çocuklar?
Evet.
Sürekli diş fırçalamaktan bıkmadınız mı?
Bıkmadık.
Lan size demiyorum. Şuradaki yeni gelenleri diyorum. Sizin hep zaten bıkmanız olması lazım. Yaverlerim neyse. Dın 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 dın. Hem gidelim har zet dedi gidim na ha attı da vitta sindedi künda Cinderella huriyalla yok Pamuk Prenses Kinderella. Hep birlikte yaşıyoruz. Dıdın dıdın dın. Bir sürü atasözü vardır. Yolcuya gidene kardır. Boğadan inene mardır. Yolcudur Abbas nardır. Dıdıdın dıdıdın dın. Damlaya damlaya göl olur. Yumurta kapıya dayanmış. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Deyim demedim, bir yumurta kapıya dayanmış dedim işte. Beni tanıdınız.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Elindeki kılıç nedir?
O kılıçla kömürleri kırıyoruz değil mi? Evet. Let's go. Bakın.
Onu kazmayla yapmıyor muyduk?
Böyle kılıçlar da icat edildi.
Tamam.
Sakalımı sevdin mi?
Güzel olmuş. Nerede yaptırdın?
Berberde. Aslında berberi pek görünmüyorum ama o bizim Hüseyin Bey işte.
Tamam, anladım.
Evet, anladın. Ne oldu daha? O zaman hadi. Hemen çıkın gidin.
Misafir değil miydik?
O, dur, benden şüphelenmemeleri lazım. Evet, tabii ki misafirsiniz. Ben çok şakacıyım değil mi çocuklar? Aslında evet, patron çok şakacıdır değil mi?
Evet, bize sürekli şaka yapar, biz de sürekli güleriz.
Ciyak ciyak. Aynen ciyak. Arkadaşlar tamam, biz bir toplantı yapacağız. Biz az önce izlerken kötü olduklarını gördük değil mi?
Evet.
Tamam, evet. Hadi şimdi. Bu gece o zaman maden ocaklarını bombalıyoruz. Hiç kimse kötülük yapamaz. Kaptan gemisini böyle bir atırdık. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bismillah. Hopiş hopiş hopiş.
Ha,
Hopiş. Bunlar uyuyor sanırım. Ben de uyuyayım. Hopiş. Yaverlerim gibi hopiş hopiş. Hopiş hopiş. Evet çocuklar, hadi bombayı hazırlayın. Tamam hadi. Hadi. Gelin dışarıya çıkalım. Bismillah. Ciyak! Hı, ne oluyor? Sonunuz geldi. Ama biz çok iyiyiz. Kötülük yaptığınızı herkes bilir. Nasıl? Saldırın. Hemen çekilmem lazım Fio. Hayır. Oo. Ya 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 ya. Ya. İşte çelme takacağım ona Fio. Asıl ben sana çelme takacağım Fio. Ay kafam. Bu iş burada bitmedi. Lütfen bana vurma. Fio Fio. Top. Ya, yeter bu kadar. Adamlarım saldırın.
Tamam kaptan.
Lütfen vurma. Hayır. Bu kadar yeter. Hadi saldır. Uzun düştü kaptan. Bu uçtu, tamam. Şimdi sıra sende. Hı, yardım edin. Hı, hı. Bu kadar yeter. Ve bana kaptan demeyin. Birinci filmde değiliz. Değiliz.
Dost, dostum çabuk kalk.
Fu. Kaptan hepsini dövüyoruz. Ay benim başım gitti. Ha?
Bence
Hayır. Hayır. Fio, fio. Hı. Hayır arkadaşım. Hepsi gidiyor.
Yardım et.
Onları şuradaki kömür lavlarına atmamız lazım. Hayır, kömür lavları olmaz.
Hepsi gitmiş, sadece bu üçü kalmış, tamam mı?
Hayır. Ben daha gitmedim.
Çünkü gitmiş.
Hayır, ben daha gitmedim. Gitmiş diyorsunuz da. Çünkü gittin. Nasıl gitmen? Fua. Fua. Hayır. Fua.
Azıcık da şunu
İşte lava gitti. Şuradaki boğa da lava gitti.
Yardım et.
Uyanıyorumsa galiba. Fua. Hı, adamın üzerine attılar. Kim attı?
Yardım et.
Tabii ki de ben. Hı, hı, hı. Yapma, acıyor. Hı. Yeter bu kadar. Hı. Ya, a, a, hı, hı.
Bu kadar mıymış? Evet, bu kadarmış. Son bir kez daha diyorum. Sakal tarzımı beğendiğiniz için teşekkür ederiz.
Aa,
Ha, ne oluyor? Kafam.
Şu ikisi.
Patronunuz öldü, siz hala ölmediniz mi? Yeter bu kadar.
Aa o. Aa o.
Fuyo.
Ama ölmemiş, tamam mı?
Fuyo.
Ölmemiş.
Keşke bu savaştan bir hatıra kalsa.
Çop.
Fuyo. İşte bir hatıra.
Alina yardım et.
İşte hatıra.
Seni yok edeceğim.
Sen ölmemiş miydin? Fuyo. İşte bu kadar. Evet. Peri kukulam güzel mi? Nasıl yani? Yani robotum. Ben uyurken sizden şüphelendim ve tam uyuma saatinde robotumu bıraktım. O kalktı. Yani ben aslında perdenin arkasındaydım. Ölmedim. Fu, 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 fu.
Aa, balinanın başı dertte.
Dur. Robotun senin hangi hayvan olduğunu söyledi. Ne? Orangutan. Ulan ben ona her bilgiyi yüklemeyecektim. Evet, ben bir orangutanım. Ama sen de şimdi biteceksin. Fu. Fu. Bir, üç. Fu. Çekil üzerimden, çekil. Çekil. Hayır. Fu. İşte ben çekildiğim için burada öldü. Sıra sende arkadaşım, seni kurtaracağım. Osman. Bu işin sonuna gelelim. Fu, bence de gelelim. Fu, hayır, fırlatma beni. Fu, fu. Hayır, bu devriliyor. Olmaz, hayır. Evet, hepsini yendik. Çiki pof, çiki pof, çiki pof. Bu arada Balina sen nasıl geldin hemen söyleyeyim. Bu benim üzerime doğru atlamaya çalıştı. Sonra ben de hemen çekildim. Buraya düştü ve öldü. Görmüş müydünüz? Ben de çekildim ve buraya düştü, öldü. Sonra ben de hemen seni kurtarmaya gittim. Ve onu fırlatırken bu Muammer de geldi. Bunu havaya girmek için. Muammer de havaya girdi ve ben attığımda o da atmaya çalıştı. Ona vurmaya çalıştı ama ben zaten atmıştım ve kutuya girdi. Muammer de havaya gireceğim diye o kutuya vurmaya çalıştı ama geri kutu devrildi ve işte.
Çok değerli bir sipariş.
Sonu gelmedi.
Çok değerli bir kargonuz var.
Lan bu ölmemiş miydi? Arkadaşlar, bende 3 boyutlu robotik cihaz vardı. Bu normalde doğru. Balina çekilince yere düşüp öldü ama robotik cihazdan bak buna bu işin sonu gelmedi dedirttim. Robotik cihaz bu işin sonu gelmedi. Robotik cihaz konuşturabiliyor ama bu şu anda ölü yani, robotik cihaz o. Anladım. Hepsini yendik. O zaman sitti mama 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 ti ti ta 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 ti ti. Muammer nerede? Buradayım. Benim adım Muammer. Soyadım Kemister. Kemister mi? Evet. Şu robotik cihazınla şunları falan da konuşturabiliriz artık. Tabii ki. Ne desin? Bıdı bıdı. Hu. Bıdı bıdı. Bak robotik cihaz. Ama normalde kendisi yatıyor. Bir kopyası ayağa kalkıp bıdı bıdı falan diyor. Anladınız mı? Normalde bunların hepsi öldü. Evet, o zaman hadi eve. Bu burada en büyük zaferimiz duvarda asılsın. Şu anda eve geldik. Elmasımız burada dursun. En büyük zaferimiz ileride bakacağız değil mi? Evet, ileride bakacağız. Hem sen böyle konuşmuyordun ki. Balina sen bunun robotiğini de mi çıkarttın? Şu anda Muammer nerede? Yatakta uyuyor bak. Hop hop. Çok yorulmuş olmasan da onun robotiğini konuşturdun değil mi? Balina evet, ben de havuzda yüzeyim. Fiyo. Şu burundaki su alma cihazını da çıkartayım. Tamam. Hadi ben yüzüyorum. Görüşürüz. Oh, şuraya yaslanayım. Şu ay. Robotik cihazdan mı yaptınız ya? Fiyun tın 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 tın.